Herkese merhaba. Harika bir oyunda karşınızdayım. Beyazlarda Chigorin, siyahlarda ise Joseph Henry Blackburne. Chigorin oyuna E4 hamlesiyle başlıyor. Blackburne ise E6 ile yanıt veriyor. Fransız savunması. Vezir E2. Bu konumda siyahların D5 gelmesi iyi olmaz. E alır D5'ten sonra açmaz olduğu için E alır D5'e yanıt veremiyor. Vezir alır D5 gelirse at C3. Beyazlar bir tempo kazanır. Vezir E2'den sonra siyahlar B6 ile oyuna devam ediyor. At C3, fil B7, at H3. Atı köşeden çıktı ama F piyonun önünü kapatmak istemiyor. F piyonunu da merkez mücadelesine dahil edecek. At C6, D3. Blackburne burada G6 ile oyuna devam ediyor. Şah kanadındaki koyu renkli kareleri zayıflattı. Amaç fil G7 çıkmak ama fil G5, veziri istedi. Blackburne burada fil E7 ile devam ediyor. Vezir D2, fil alır G5, at alır G5. Siyahların koyu renkli karelerdeki fili ortadan kaldırıldı. Artık şah kanadındaki zayıflığı daha fazla hissedebilir. Vezir E7, F4. Blackburne uzun rokla oyuna devam ediyor. Koyu renkli kareler zayıfladığı için kısa rok pek de iyi olmayabilirdi. Uzun rok, F6, atı istedi. At F3. Chigorin atı köşeden çıkmıştı ama şimdi doğal gelişim karesine geldi ve F piyonu da hareketlenmiş oldu. At H6, D4. Beyazlar merkezde çok güçlü. D5. Siyahlar da merkeze piyon yerleştiriyor. Chigorin'in merkez piyonları ile ilgili karar vermesi lazım. Alacak mısın? Sürecek misin? Ya da fil D3'te de beklenebilirdi ama Chigorin E5'le devam ediyor. Merkezde ilerledi ve alan kazandı. F5, fil B5, A6, fil E2. Rakibine A6 sürdürdükten sonra filini geri çekiyor. At F7, H3, G4 sürüşlerini destekledi. H5, G4'ü engelliyor. Kale H G1, G4 sürüşlerini destekledi. Kale D G8. Açılması muhtemel. G dikeyinde rakibini karşılayacak. G3. Şah B8, Şah B1. Blackburne Şah A7 ile oyuna devam ediyor. Şahını 8. yataydan ayırdı. Profilaktik bir hamle. Oyunun ilerisinde arka sıradan problem çıkmasını engelliyor. Şah güvenliğini sağladıktan sonra artık G5'e daha yakın. Şah A1. Kalesine B dikeyinde yer açtı. At B8, At D7, G5 sürme fikri var.
Kale B1. At D7 gelince B4. Siyahlar C5 sürerse artık B alır C5 ile devam eder beyazlar ve B dikeyi açılır. Bu yüzden B5 ile Blackburne B dikeyini kapatıyor. Chigorin oyuna A4 ile devam ediyor. B dikeyi kapandıysa A dikeyi var diyor. C6 B5'i desteklemiş oldu. Vezir C1. Kale A8. Blackburne kalesini A dikeyine getirdi. A dikeyinin açılması Blackburne'ün işine gelir. Chigorin A5 ile A dikeyini kapatıyor. Kale A G8. Vezir kanadı artık kilitlendi. Blackburne kalesini G dikeyinde aktifleştirecek. At A2, G5, Vezir E3, At F8, At C1, H4. G alır H4, G alır F4. Burada vezir alır F4 büyük bir hata olurdu. F4 piyonu zaten bir yere kaçmıyor. Kale alır G1, at alır G1, at G6, vezir ister. Örneğin vezir E3, at alır H4. Beyazlar avantajını kaybederdi. G alır F4'ten sonra beyazlar vezir F2 ile oyuna devam ediyor. Kale alır G1, vezir alır G1. G dikeyi açıldı. Ama G dikeyi beyazların elinde. Kale H6, kale G6 gelip G dikeyini ele geçirebilir. At D3. Siyahlar burada kale G6 gelmiyor ama gelseydi ne olurdu? Kale G6, vezir F2, at D8, at alır F4. Kaleyi isteyerek gelir. Vezir kanadında beyazın taşları çok aktif. Karşı konulmaz bir hata olurdu. Ayrıca geçer piyonlar da çok tehlikeli. At D3'ten sonra siyahlar oyunu at G6 ile devam ediyor. H5. Atı istedi. Kale piyonu alırsa vezir alır G6 var. Bu yüzden at H4, at alır H4, vezir alır H4. Vezir G7. Vezir 7. yataya indi. F3. Fili istedi. Fil alır F3. Vezir alır D4 şah. Kale B2. At D6. E alır D6 yapılırsa vezir alır G7 var. Siyahlar veziri kazanır. Chigorin oyuna vezir alır H6 ile devam ediyor. Kaleyi aldı. Ve Chigorin kale öne geçiyor. At C4. Açmazdaki B2 kalesine yüklendi. Vezir F4. Beyazlar vezirleri değişirse taş üstünlüğüyle çok rahat bir şekilde oyunu kazanacak. Vezir C3. H6. Geçer piyon harekete geçti.
C5. Blackburne oyunu karıştırmaya çalışıyor. H7. Beyazların vezir çıkmasına bir adım kaldı. C alır B4. Chigorin H8 sürüp vezir çıkıyor. Beyazların artık 2 vezir var. B3. Vezir F8. B alır C2. Vezir C5 şah. Blackburne şah A8 geliyor. Burada beyazlar vezir C D4 gelseydi aslında hiçbir problem yoktu. Örneğin vezir alır A5. Kale A2. F4'teki vezir C1 karesini kontrol ediyor. C1 karesinin neden bu kadar önemli olduğunu birazdan anlayacağız. Şah A8'den sonra beyazlardan oyunu kaybeden hamle geliyor. Vezir F D4. Videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Bu konumda 4 hamlede mat var. Blackburne oyuna vezir alır A5 ile devam ediyor ve beyazlar oyunu terk ediyor. Burada beyazlar vezir A3 ile devam ederse vezir alır A3 şah, kale A2, siyahlar burada C1 sürüp vezir ya da kale çıkar. At alır C1 zorunlu. Vezir alır C1 ile oyun mat olur. Ya da vezir alır A5 şahtan sonra kale A2, vezir E1 şah. Beyazlar at alır E1 ile devam ederse siyahlar C1 sürüp vezir çıkar ve oyunu mat eder. Fil D1 oyunu uzatmak için C alır D1, vezir ya da kale çıkarak veya vezir alır D1, at C1 zorunlu, vezir alır C1 ile oyun mat olurdu. Beyazların terk ettiği konumda videoyu bitirelim. Vezir alır A5 şah. Eğer bu videoyu beğendiysen beğenmeyi unutma. Satrançla ilgili daha fazla analiz ve efsanevi oyunlar için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.